Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Metin 2'de kişisel premium dükkan nasıl alınır ve nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk başta geliyoruz buraya. Tamam mı? Bu dönen şeyin oraya. Buradan kişisel premium dükkan diyoruz. Burada 19 app. Bunu alacağız. Peki ne işe yarıyor? Mesela örnek veriyorum. Bilgisayarınızı kapatıp gittiğinizde bile otomatik olarak pazarınız açık duruyor. Bunu aldığınız zaman. Bunu aldık, tamam mı? Tıkladım. Bu dursun. Şimdi bir de ne alacağız biliyor musun? Kaşmir diye bir şey var. Bu da pazarlardan normalde bir envanter koyabiliyoruz ya. Bunu aldığımızda iki envanter koyabiliyoruz. Onu da alalım. O bir hafta, o garanti. Ama o ilk aldığımız kişisel premium pazar şans. 12 saatte verebilir, 6 saatte verebilir, bir haftada verebilir. Onu söyleyeyim. Bakacağız şimdi kaç saat vermiş. Kaşmir paketi. Bu. Bunu da alıyoruz, tamam mı? Aslında onu hiç epi harcamayalım. Alttakinden alalım zaten. Bak 7 günlük bu. Banko 7 günlüktür. Bunu da aldık. Aldık da şimdi aldığımız güzel oldu. Şimdi örnek veriyorum. Bunları atalım. Buradan Nesne Market'e giriyoruz. Bak bunu aldık. 12 saat vermiş, bak görüyorsunuz. Buna tıklayacağız ki olsun. Evet başlasın diyoruz. Sonra şunu alalım yine. Para paradır. Örnek veriyorum. Dur iki tane atmamız gerekiyor. Nedenini açıklayayım. Çünkü zırhımızı buraya koymamız gerekiyor. Bir dakika, onu da deneyelim. Zırhsız kurdurabilecek mi bu? Her şeyi fulllemişiz. Bu da çok hata biliyorsunuz. Bunu atıver ya. Bunu da atıver. Şimdi geldik mi buraya? Ha, bak zırhımızı çıkartmamızı istiyor. Tamam, çıkartalım. Şimdi zırhımızı da çıkartıp koyduk. Şimdi geldik buraya. Şimdi bu ne işe yarıyor? Nerede benim? Buna tıkladık. Buradan şeylerini ayarlayabiliyoruz. Yani bu şekilde mekilli pazar kurmak istiyoruz. Buradan örnek veriyorum. Hazine avcısı pazarı kuracağız. Tamam mı? Burada buzul çağı istiyorum. Böyle yazıları buzul çağı olarak göstereceğim. Bitir dedim. Kick ASPAR yayın açtığım yerlerden birisi. Örnek veriyorum. Buraya geliyorum. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Otomatik koyuyorum. Ve önceki mesela yazdığınız fiyatlarda gözüküyor. Bak hiç şey yapmıyorum.
Bunu örnek veriyorum bundan. Toplam 1 won gibi bir para tutuyor ikisi. Örnek veriyorum, çok önemli eşyalarınız vardır ve bir yere gitmek istiyorsunuzdur. Elektrik parası az gelsin diyorsunuzdur. Bu çok işe yarıyor. Ben çok kullanıyorum. Eskiden bilgisayar açıp gidiyordum. Elektrik çok gelmiyordu. Artık 400-500'e dayanınca dedim ki bundan almak şart. Örnek veriyorum, geçen kaç won harcadıydım? 1 won mu? 2 won. 2 won para harcadım. 5 won falan yaptırdım. Kâra geçtim. Hem de hiç bilgisayarı açmadım. Bilgisayarı yormadım. En önemli kısım bu. Bilgisayarı yormamak. Hiçbir şey yapmadan mis gibi kastım. Bunları da ilk bir dolandırıldığım videoda var ya. Hani satılmıyordu da başımıza bela oldu diyordum ya. Bunu da sattım. Bir tanesini satabildim sonunda. Onu söyleyeyim. Kim aldıysa aldı. Hiç ben dolandırmaya da çalışmadım insanları. Şimdi bak 2 won 2 won hepsini koyalım şunların. Bunun güzelliği de bu yani. Hiçbir şey yapmadan koyabiliyorsunuz fiyat. 32 won. Ben hiçbir şey yazmıyorum. Otomatik olarak kaydetmiş. Yani adam diyor ki bunu bu fiyattan satacaksın. Zaten belli senin fiyatın. Bu fiyata koymuşsunuz. Anca bunlara gidiyor. Ha, çok önemli bir şeyiniz varsa koyun. Ben bunu size göstermek için hani alayım dedim, göstereyim dedim. Çünkü baktım en son bu videoyu açıklayan doğru düzgün yok son zamanlarda. Yapan hiç kimse yok gibi bir şey. Size bir göstereyim. Çünkü ben de çok aradım bunu. Öğrenmeye çalıştım. İnternete baktım. Millet çok hızlı anlatıyor. Karmaşık anlatıyor. Yok şunu şuradan şunu yapacaksın. Dedim buna gerek yok. Dürüstçe anlatsana. Ne uğraştırıyorsun videonun süresini uzatmak için. Uzatmışlar da uzatmışlar. Şimdi ben bir envanteri doldurayım. Sonra bak. Şimdi ne yapacağımı göstereceğim size. Dursun. Önemli değil. Tamam dedik. Gördünüz mü? Tamam diyorum. Ve güzel bir şey yapacağım. Bak. Karakter değişikliği atacağım. Normalde pazar kurarsan şey olmuyor değil mi? Daha anlatacaklarım var. Şu an bak karakterden çıktım. Pazarım kurulu. Bak güzelliği de şu. Mesela aldım ya bu çarı. Mesela dedim benim işim var bu çarla. Örnek veriyorum. Üstümü giydim. Dur lan bari şunları alalım, o kadar attık. Para paradır agalar. Biz neler çektik neler fakirlikten.
Mesela örnek veriyorum. Gidip ETP kasacağım bu çarla. Tamam mı? Hiçbir şey yapmıyorum bak. Gidiyorum, devam ediyorum çarımı kasmaya. Daha bitmedi. Bir gidelim. Buradan bir çıkalım. Köye git dedim. Şimdi bak birinci köye geldik, tamam mı? Lan dedim benim çar ne oldu? Buradan şifreyi yazıyoruz. Bak satış oldu. Satışı görebiliyoruz. Her yerden görebiliyoruz. Parayı da çekmek istediğim zaman tak her yerden çekebiliyorum. Güzelliği bu bunun arkadaşlar. Eğer çok eşyanız varsa, bilgisayarı açık bırakmıyorsanız, bilgisayar çok eskiyse bilgisayarı açık bırakmak yerine bunu alırsanız daha karlı sizin. Onu söyleyebilirim. O zaman diğer bilgilendirme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.